Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoları beğenerek destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Unutmayın, bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle kanala abone olmanızda fayda var. Değerli arkadaşlar, bu hafta piyasalar açısından globalde önemli bir olgu yok. Piyasaları etkileyecek önemli bir olgu yok. Ancak önümüzdeki hafta on üç Eylül'de Amerika tarafında enflasyon verisi gelecek. İşte bu hem Fed'in faiz kararını hem de önümüzdeki dönemde Fed'in faiz projeksiyonunu etkileyecek. Bu yönüyle önümüzdeki hafta genel anlamda oldukça kritik. İşte bu haftanın ekonomik takvimine baktığımızda bugün Amerika'da piyasalar kapalı, işçi bayramı. İçeride ise enflasyon verisi açıklandı. TÜİK enflasyon verisini beklenti üzerinde açıkladı. yüzde dokuz nokta dokuz şeklinde açıkladı. Yıllık bazda ise TÜİK'e göre enflasyon yüzde elli sekiz nokta doksan dört seviyesine ulaştı. Çarşamba günü Amerika'dan hizmet satın alma müdürleri endeksi var. Burada beklenti yüzde elli bir seviyesinde. Beklenti dahilinde ve beklentinin altında gelmesi piyasalar için iyi olacak. Özellikle elli seviyesinin altında düşmesi Amerikan ekonomisinde durağanlık anlamına geliyor. Yine Perşembe günü ise arkadaşlar Amerika tarafında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Bu her hafta açıklanıyor ve beklenti iki yüz otuz beş bin seviyesinde. Beklentinin üstünde gelmesi piyasalar için iyi olacak. Beklentinin altında gelmesi ise piyasalar için iyi olmayacak. Ve Cuma günü Euro bölgesi için oldukça kritik bir veri var. Almanya'dan tüketici fiyat endeksi gelecek. Aylık bazda beklenti yüzde sıfır nokta üç seviyesinde, beklenti dahilinde ve altında gelmesi piyasalar için iyi olacak. Emtia tarafında genel anlamda petrol ve doğalgaz fiyatlarında yükseliş var. Yine altında, gümüşte ve platinde bir miktar yukarı yönlü hareket olduğunu görüyoruz. İşte bunun da temel nedeni özellikle Japonya tarafında yeniden parasal genişleme başladı. Bu durum oldukça kritik. Neden kritik arkadaşlar? Daha önceki döngülerde de baktığımızda dünyanın ikinci büyük ekonomisi Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nden daha önce parasal genişlemeye gidiyor ve bu da şunu gösteriyor ki Amerika Birleşik Devletleri de Çin'i izleyecek. En azından bu yıl olmasa da önümüzdeki yıl Amerika Birleşik Devletleri tarafında da parasal genişleme başlayacak. Peki ne oldu da Çin parasal genişlemeye gitti? Konut sektörü krize girdi. İçeride tüketicinin talebi düştü. Enflasyon düştü ve Çin'in dış ticaret hacmi küçüldü. Yani bu durumda arkadaşlar Çin'in tekrar parasal genişlemeye gitmesine neden oldu. A B D tarafına bakarsak enflasyon hali hazırda yüzde üçlü seviyelerde, ancak Amerika'da enflasyon yüzde iki seviyesine getirilmek isteniyor. Fed'in hedefi bu. Ben bu seviyenin çok da hayal olmadığını düşünüyorum. Neden? Çünkü iki bin yirmi iki yılı başından beri A B D parasal sıkılaşmaya gidiyor.
Faiz arttırıyor ve bilançoyu kısıyor. Bu durum arkadaşlar etkisini enflasyon üzerinde gösterdi. Enflasyonu yüzde dokuz nokta birden yüzde üçlü seviyelere çekti. İşsizlik tarafında da işsizlik verisi tarihin en düşük diplerinde idi ve işsizlik verileri de geçen hafta geldi. Beklenti yüzde üç nokta beş seviyesindeydi ve işsizlik yüzde üç nokta sekiz seviyesine çıktı. Amerika'da işsizlik de artıyor, daha da artacağını bekliyorum. Özellikle son dönemde artan enerji fiyatları enflasyon üzerinde her ne kadar bir miktar yukarı yönlü etki yapsa da önümüzdeki dönemde hem işsizliğin artması hem de ücretlerin yükselmesi ve insanların özellikle işsiz kalmaktan korkması ve bu şekilde harcamalarını kısması Amerikan ekonomisinde de enflasyonda düşüşe neden olacak. Tüketicilerin korkacağını ve tasarrufa yöneleceğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir anda Japonya gibi ekonomide ciddi bir yavaşlama görülebilir. Bu durumda Fed'i önümüzdeki iki bin yirmi dört yılında zorunlu olarak parasal genişlemeye götürecek ve tekrar faiz indirimine götürecek. İşte bu projeksiyon çerçevesinde baktığımızda özellikle uyuyan altın, uyuyan gümüş, uyuyan kripto paralar ve kısmen yükselmiş A B D borsaları tekrar hareketlenecek. Bu durum ölçeğinde bu varlıklar iki bin yirmi dört yılında çok iyi kazandıracak. on üç Eylül'de A B D enflasyon verisi gelecek. Bu önemli ve yirmi Eylül'de de Fed'in faiz kararı var. Burada da arkadaşlar Fed'in faizleri sabit tutma olasılığı Fed faiz tahmin aracında yüzde doksan üç şeklinde oylanmış durumda. Evet, içeriye dönelim. TÜİK tarafından enflasyon verisi açıklandı ve TÜİK sürpriz yaptı. Hem ENAG'dan hem de İstanbul Ticaret Odası'ndan daha yüksek bir enflasyon açıkladı. Aylık enflasyon TÜİK'e göre yüzde dokuz nokta dokuz ama yıllık enflasyon halen yüzde elli sekiz nokta doksan dört seviyesinde. Özellikle burada lokanta ve oteller bazında yıllık bazda yüzde seksen dokuzluk artış var. Sağlık tarafında yıllık bazda yüzde yetmiş yedi nokta elli beş, gıda ve alkolsüz içecekler tarafında yüzde yetmiş iki, ulaştırma tarafında yüzde yetmiş nokta yirmi dört, ev eşyasında yüzde elli sekiz şeklinde gidiyor ve burada özellikle konut tarafındaki artış yıllık bazda arkadaşlar yüzde yirmi dört nokta doksan yedi seviyesinde kalmış. Yani konut artış fiyatı yıllık bazda TÜFE rakamlarının da gerisinde kalmış durumda. Konut çok hızlı yükselmişti ve burada bir dinlenme alanına girmiş. Ama bu TÜİK'in açıklamış olduğu konut fiyat endeksi arkadaşlar bana göre gerçeği çok da yansıtıyor değil. Çünkü baktığımızda konut fiyatlarında enflasyon ölçeğinde baktığımızda öyle ciddi bir düşüş henüz söz konusu değil. İstanbul Ticaret Odası'na göre enflasyon aylık yüzde sekiz nokta sekiz arttı. Yıllık bazda ise yüzde yetmiş dört nokta iki arttı. TÜİK enflasyonu hali hazırda yüzde altmış seviyesinde bile değil.
Bu tablo gerçekten ibretlik. Neden? Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisi TÜİK'in enflasyonu ve ENAG'ın enflasyonunu bize karşılaştırıyor. Şimdi Ağustos iki bin yirmi üç yılı son enflasyona bakalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın tahmini ölçeğinde bu dönemde enflasyonun yüzde yirmi beş olması gerekiyordu. Ama TÜİK diyor ki enflasyon yüzde elli sekiz nokta doksan dört. ENAG'a göre ise arkadaşlar enflasyon yıllık bazda yüzde yüz yirmi sekiz nokta beş. Aradaki fark altmış dokuz nokta on bir. Orantı ise, yani oransal anlamda ise arkadaşlar ENAG enflasyonu TÜİK enflasyonunun yüzde iki nokta on yedi üzerinde yer alıyor yıllık bazda. yüzde yüzlük bir yanılma var. Burada biri yanılıyor ama hangisi yanılıyor ben bunu sizin takdirlerinize bırakıyorum. Arkadaşlar bu Amerika'nın tüketici fiyat endeksi. Amerika'da enflasyon Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde zirveyi görmüştü ve yüzde dokuz nokta bir seviyesine çıkmıştı. O dönemde şu söyleniyordu: Amerika bitti, yandı, kül oldu. Bakın arkadaşlar, bu Amerika'daki yıllık enflasyon. Bizde ise arkadaşlar aylık enflasyon yaz ayları olmasına rağmen, ki genelde Türkiye'de yaz aylarında enflasyon düşer çünkü gıda fiyatları düşer. Burada arkadaşlar Türkiye'de bir aylık enflasyon yüzde dokuz seviyesinde geldi. Bu durum gerçekten Türkiye açısından korkunç bir durum ve ibretlik bir durum. Bu neyi gösteriyor? Enflasyonda ciddi bir artış olacağını konuşmuştuk ve bu artışın devam edeceğini düşünüyorum. TÜİK'e göre yıl sonu enflasyonu yüzde elli sekiz olacak ama bana göre bu çok çok zor. Hatta TÜİK bile bunu yüzde yetmiş seviyesine kadar göstermek zorunda kalacak. Ama reel anlamda enflasyon yüzde yüz otuz seviyesinin üzerinde seyredecek. Bu ne anlama geliyor? Bu T L'de durmak adeta parasını ateşe atmak gibidir. Bunu söylerken arkadaşlar gerçekten utanç duyuyorum ama bunu da bir görev olarak biliyorum. Büyük bir sorumluluk olarak biliyorum. Sizi bile bile ateşe atamam. Paranızı T L'de tutun diyemem. Paranızı vadeli mevduata koyun diyemem. Çünkü önümüzde böyle korkunç bir enflasyon var. Bana göre bu enflasyon yerel seçimler bitene kadar devam edecek. O zamana kadar arkadaşlar devam edecek. Çünkü M iki para arzı yılbaşında üç nokta yirmi iki trilyon T L seviyesindeydi ve halihazırda arkadaşlar Ağustos ayı itibariyle on iki nokta sıfır iki trilyon T L seviyesine gelmiş durumda. Burada neredeyse dört katlık bir artış var. Bu M iki para arzı durmadıkça enflasyonda artış devam edecek. Ancak dolar T L'deki artış oranına baktığımızda yüzde kırk sekiz seviyesinde, dolar M iki para arzının çok çok gerisinde kalmış durumda.
Ve Maliye Bakanı Sayın Şimşek diyor ki enflasyonla topyekün mücadelemiz devam edecek. İşte enflasyonla topyekün mücadele bu M iki para arzını durdurmaktan geçiyor. Yıl başından beri arkadaşlar şöyle tekrar bakalım. yüzde iki yüz yetmiş sekiz oranında artan bir M iki para var. Dolaşımda olan bir para var. Bu para burada durdukça enflasyon artmaya devam edecek. Bu ne zaman durursa o zaman enflasyon düşüşe geçebilir. Yılbaşından beri dış ticaret açığı seksen iki nokta dört milyar dolar oldu. Dolara bu kadar ihtiyaç duyduğumuz dönemde. Ağustos ayında dış ticaret açığı aylık bazda sekiz nokta dokuz milyar dolar geldi. Yılbaşından beri seksen iki nokta dört milyar dolar, son bir yılda ise yüz on sekiz nokta dört milyar dolar seviyesinde geldi. Bu kadar korkunç bir dış ticaret açığı var. Ve baktığımızda Merkez Bankası'nın net rezervleri de swaplar hariç eksi altmış sekiz milyar dolar seviyesinde. Bu ölçekte de dolar kuru halen arkadaşlar bu seviyelerde tutuluyor. Hayret etmemek elde değil. Çoğunuz da şunu söylüyor, hocam yıllardır dolar tutuluyor tutuluyor, e, ne olacak? Ben bunu şöyle ifade etmek istiyorum. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Evet, işte tüm bunlar olup biterken son iki ayda enflasyon yüzde yirmiye yakın artış göstermişken dolar kuru arkadaşlar görüldüğü gibi halen burada tutuluyor. Evet, dolar kuru yirmi altı yetmiş yedi seviyesinde tutuluyor. Daha önceki görmüş olduğu yirmi yedi yirmi seviyesinin de altında seyrediyor. Önceki hafta beş buçuk milyar doların üzerinde para harcanmıştı. Niçin? Doları işte göstermelik olarak yirmi yedi yirmiden yirmi beş yirmiye iki lira düşürmek için. Burada beş buçuk milyar dolar harcandı. Ve baktığımızda dolar stabil devam ediyor. Demek ki halen doları tutmak için döviz eritmeye devam ediyorlar. Borsa yüz endeksine baktığımızda yeşil renklerin ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Özellikle işlem hacmi yüksek olan hisse senetlerinde yükselişler var. Ortalama yüzde üçü bulan yükselişler var. Bugün borsada işlem hacmi yüksek olan hisse senetleri Astor, İşçe, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Koza Al, İzdemir Enerji, Yapı Kredi, Ereğli şeklinde sıralanıyor ve bunlara da baktığımızda ortalama yüzde dördün üzerinde kazançlar söz konusu. Yani borsayı yukarı taşıyan hisse senetleri bunlar. Dolar endeksinde daha önceki tepe olan yüz dört altmış dokuz bölgesi var. Burası önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılması iyi olmayacak ve ben bu bölgenin de aşılmasını beklemiyorum. Burada özellikle arkadaşlar yüz üç elli altı seviyesi var. Bu seviyenin altında haftalık kapanış piyasaları rahatlatacak.
A B D on yıllık tahvil faizleri de yüzde dört otuz üçe kadar yükselmişti. Buranın üzerinde kalmayı başaramadı. Burada yirmi bir günlük hareketli ortalama var. dört sıfır dokuz seviyesi bu mavi çizgi. Burayı aşağı doğru kırarsak bizi arkadaşlar aşağıdaki yükselen trend bekliyor. Bu trendin kırılımı da piyasalar açısından oldukça güven verici olacak. Orası da halihazırda üç yetmiş sekiz seviyesi. Burada üç yetmiş sekizin altına düşersek A B D on yıllık tahvil faizlerinde trend kırılımı gerçekleşir. Bu durumda altın, bitcoin, gümüş ve A B D borsalarının işine yarayacak. Evet, A B D borsaları bugün kapalı ama vadeliler açık arkadaşlar. Vadelilerde Nasdaq'ta on beş bin beş yüz elli seviyesinde bulunuyoruz. Bu yükselen trend üzerindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Destek anlamında ise bu yirmi bir günlük hareketli ortalama mavi çizgi on beş bin iki yüz seviyesi destek. Yukarıda ise on altı bin seviyesi direnç bölgesi. Bu on altı bin seviyesi yukarı doğru aşılırsa on sekiz bin seviyesi gündeme gelir. Dolar T L'de yirmi yedi direnç, yirmi yedi direncin aşılmasıyla yirmi sekiz kırk beş seviyesini bekliyorum. En azından Eylül ayı sonlarına doğru. Ve Euro dolar paritesinde bu yükselen kanalın taban seviyesine kadar geldik. Burada arkadaşlar akümüle olmaya çalışıyor. Burada bir sıfır yetmiş yedi seviyesi desteği var. Bu destek üzerinde kalması önemli. Eğer burayı aşağı kırarsa aşağıda bir sıfır altı elli seviyesinden dönmesini beklerim. Burada özellikle arkadaşlar bir sıfır sekiz kırk dört üzerinde kaldıkça hareket yönü yeniden bir on bir seksen dokuz ve onun da üstünde bir on beş sıfır bir seviyesi olacak. Borsa tarafında da yukarı yönlü hareket devam ediyor ve dolar bazında çok kritik bir seviyeye geldik arkadaşlar. Dolar bazında üç yüz beş dolar daha önceki zirve bölgesiydi. Bu bölge aşılırsa ve buranın üzerinde özellikle haftalık kapanış gelirse yeni hedef dolar bazında üç yüz yirmi dört dolar seviyesi olacak. Şimdi haftalık bazda baktığımızda arkadaşlar Borsa İstanbul'da genel anlamda üç tane zirveyi gördük. O da beş yüz dolarlı seviyeler. Yani beş yüz dolar seviyesi borsada dolar bazında zirve seviyeler. Daha önceki dönemlerde Borsa İstanbul'u beş yüz dolar seviyesine getiren etken yabancı payıydı. Yabancı payının yüzde yetmiş seviyesinin üstüne çıkması ile burada beş yüz dolar seviyesini görmüştük. Halihazırda baktığımızda yabancı payının Borsa İstanbul'daki oranı yüzde otuz üçlü seviyelerde, yani daha önceki döneme göre yarıdan daha az bulunuyor. Ama yerleşikler arkadaşlar burada hisse alıyor, almak zorunda kalıyor. Çünkü faiz reelde eksi ve baktığımızda ciddi bir enflasyon artışı var ve kur da belli bir bölgede tutuluyor. Yatırımcılar zorunlu olarak Varlıklarını borsada değerlendirme ihtiyacı duyuyorlar. Sadece küçük yatırımcılar değil, büyük yatırımcılar da bu anlamda borsayı tabir yerinde ise kurtuluş aracı olarak görüyorlar. Enflasyondaki artış ivmesi devam ettikçe Borsa İstanbul'da Aralık ayı ortalarına kadar yükseliş bekleyebiliriz. Borsa için Ocak-Mart dönemi oldukça tehlikeli çünkü bir seçim süreci olacak. Seçim süreçlerinde genelde borsa düşüyor. Bu yönüyle de Türkiye seçim sürecine girmeden, seçim startı verilmeden arkadaşlar borsadan ayrılmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Dolar bazında üç yüz yirmi dört seviyesi bir sonraki hedef bölgesi. T L bazında ise sekiz bin bölgesi önemli bir dirençti, psikolojik bir dirençti. Bu bölge aşıldı. Yukarıda arkadaşlar ilk hedef bölgesi sekiz bin dört yüz seviyesi olacak. Burayı takip ediyor olacağız. Bu bölgenin aşılmasıyla da dokuz bin bölgesi gündeme gelecek ama burada arkadaşlar özellikle sekiz bin seviyesi ve onun da altında yedi bin sekiz yüz altmış sekiz seviyesine, daha önceki zirveye ve sonrasındaki desteğe çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada özellikle yedi bin sekiz yüz altmış sekiz üzerinde kalan borsada yukarı yönlü trend devam eder. Petrol fiyatlarında tırmanış devam ediyor ve kritik bir yere geldik. seksen dokuz nokta yirmi bir dolar seviyesi, daha önceki tepe arkadaşlar, burası üç kez test edilmişti, aşılamamıştı. Bu yönüyle bu bölge aşılırsa doksan dokuz elli bir yaklaşık yüz dolar seviyesi petrolde gündeme gelir. Bu hem iç piyasa açısından hem de globaldeki enflasyon açısından arkadaşlar kötü olacak. Bu yönüyle de petrolün doksan dolar seviyesinin üstüne çıkmaması gerekiyor. Kıymetli metaller tarafında altında bir miktar düşüş var. Ancak ons gümüş ve ons platindeki düşüş biraz daha bariz. Paladyum ise arkadaşlar genel anlamda yatay sürecini devam ettiriyor. Ve altın geldi tekrar bu yükselen kanalın taban seviyesi. Burada bin dokuz yüz otuz dört destek bölgesi. Bunun üzerinde bin dokuz yüz elli iki direnci var. Burası aşıldıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen dört bandına geliyor olacağız. bin dokuz yüz yirmi iki ise oldukça kritik bir bölge. Orta ve uzun dönem açısından altının önü açık. Gram altında da bin altı yüz altmış yedi T L seviyesindeyiz. Bu bankalar arası piyasa kapalı çarşıda gram altın bin yedi yüz T L'de işlem görüyor. bin yedi yüz yirmi üç burada direnç, bu bölgenin aşılması ile bin dokuz yüz T L seviyesi gündeme gelecek. Eylül ayı sonları itibariyle bu seviyeyi beklediğimi ifade etmek istiyorum. Bu bölgeler gram altın için arkadaşlar oldukça uygun bölgeler. Ons gümüşte yirmi bir günlük hareketli ortalama yirmi üç elli beş desteği var. Yukarıda yirmi dört elli altı direnç. Bu seviyenin aşılmasıyla kanal üst bant bölgesi olan yirmi sekiz dolar seviyesine doğru ataklar görüyor olacağız. Aşağıda da kanal taban destek seviyesi yirmi iki on dört ons gümüşte destek. Gram gümüşte de yirmi altmış bir seviyesindeyiz. Burada da arkadaşlar destek on dokuz otuz yedi.
Direnç ise daha önceki zirve olan yirmi bir seksen beş T L seviyesi. Eylül ayı sonları itibariyle burada da yirmi beş T L seviyesini beklediğimi ifade etmek istiyorum. Kripto para ekosisteminde total bir tarafında, yani ilk yirmi beş kripto parada bir trilyon dolar seviyesi önemli destek bölgesi. Bu seviyenin üzerinde kalması oldukça kritik. Bu seviye eğer aşağı doğru kırılırsa sekiz yüz seksen üç milyar dolar seviyesine doğru gerileme yaşayabiliriz. Bu yönüyle burada kalmamız gerekiyor. Yine Bitcoin'de arkadaşlar yirmi beş bin sekiz yüz desteği üzerinde tutunma devam ediyor. Dün bu destek kırıldı ve yeniden yirmi beş bin üç yüzlü seviyelere doğru bir düşüş gördük. Ama dikkat ederseniz Bitcoin'de arkadaşlar düşüşlerdeki dipler gittikçe yükseliyor. Yani daha üst bölgelerden tepki veriyor. Bu önemli bir olgu. Burada yirmi beş bin sekiz yüz ilk destek, yirmi beş bin üç yüz ise alttaki ikinci destek bölgesi. Yakın direnç yirmi altı bin üç yüz on bir. Onun üzerinde yirmi altı bin sekiz yüz, daha da yukarıda yirmi sekiz bin yüz kırk bölgesi önemli bir direnç. Bitcoin'in tekrar toparlanıp güç kazanması için bu düşen trendi, yani yirmi sekiz bin yüz kırk seviyesini, şu bölgeyi aşması gerekiyor. Ethereum'a baktığımızda o da bin altı yüz yirmi altı desteği üzerinde. Burada ilk destek bölgesi burası. Burayı aşağı kırarsak yeniden arkadaşlar bin beş yüz elli bir seviyesine doğru sarkma görebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi dipler gittikçe yükseliyor arkadaşlar. Bir önceki dipten daha yüksek dipler olduğunu görüyoruz. Bu durumda hem Ethereum hem de altcoin'ler için pozitif bir olgu. Kripto paralarda genel anlamda dip bölgelerde bulunuyoruz. Özellikle orta ve uzun dönem açısından kademeli olarak alım yapılabilir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Yine videoları beğenip yorumlayarak bana destek olabilirsiniz. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Takipte kalmanızda fayda var. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.